Selamünaleyküm canlarım. Gülperili Mutfağa hoş geldiniz. Evet hanımlar, bugün sizlere gördüğünüz gibi el açması börek yaptım. Katları belirgin, içi dolgulu. İç malzememizde patatesimiz, biberimiz, soğanımız, sarımsağımız var hanımlar. Çok güzel, çok lezzetli bir el açması böreğimiz oldu. Sizinle paylaşmak istedim hanımlar. Çok kolay bir şekilde yapılıyor. Bekleme süreçlerine uyduğumuz sürece kolay ve basit bir şekilde açabileceğimiz el açması böreğimiz olacak. Başlayalım hep birlikte. Gördüğünüz gibi malzeme listemizde unumuz, tuzumuz ve suyumuz var. 3 malzemeden oluşan. Evet hanımlar, güzelce hamurumuzu başlayalım yoğurmaya. Evet, hamurumuzu görüyorsunuz, çok güzel bir şekilde, özlü bir şekilde yoğuruyorum. Bunu 4 bezeye ayırdım. Şöyle bir saat kadar dinlenmeye ayıracağım. Bu arada dinlenirken patatesimizi güzelce rendeleyelim. Soğanımızı, biberimizi, sarımsağımızı doğrayalım. Patatesimizi rendeledikten sonra suyunu sıkacağız. Sıkmamız gerekiyor hanımlar. Yoksa nişastalı olduğu zaman hamurumuz yapış yapış olur. Suyuyla birlikte gördüğünüz gibi kabımıza sıkacağız. Suyunu alacağız hanımlar. Bu malzememizi güzelce hazırladıktan sonra tuzumuzu, karabiberimizi, kırmızı pul biberimizi de seperek güzelce hazırlayalım. Evet, malzemelerimizi hazırladıktan sonra birbirine karıştıracağız. Ve içerisine de yağımızı dökeceğiz. İyice karıştırdıktan sonra. Evet hanımlar, güzelce ince ince doğrayalım. Biberimizi, kapya biberimizi, yeşil biberimizi, hangisi varsa evde biber olarak yapabilirsiniz hanımlar. Şöyle bir tane büyük boy soğanımızı ikiye keserek doğradım. Sarımsaklarımızda 3 diş sarımsağımız var. Gördüğünüz gibi. Bu malzememizi isteğinize göre çoğaltabilirsiniz hanımlar. Aynen hamurun ölçüsünü de çoğaltabilirsiniz. Şöyle ben orada 4,5 su bardağı kadar un kullandım. 1,5 su bardağı da suyumuz vardı. 2,5 su bardağı suyumuz vardı. Ve tuzumuz. Gördüğünüz gibi malzemelerimizi birleştiriyorum. Bunları güzelce karıştıracağım. Evet hanımlar. Hamurumuz bir yandan dinlenmesi gerekiyor. Dinlendiği zaman daha güzel açılıyor. Çünkü aşamaları var hamurumuzun. Evet, karabiberimiz, kırmızı pul biberimiz. Güzelce bunları karıştıralım. Birbirine alsın. Ve yağımızı da sepiyorum. Bu arada yağımızı ben sonradan ekledim. Gördüğünüz gibi. Evet, güzelce karıştıralım bunu da.
Evet hanımlar, şimdi dinlenen hamurumuza bakacağız. Gördüğünüz gibi dinlendi. Bunları tek tek unumuzla açacağız. Nişasta kullanmıyoruz. Çünkü bu hamurumuza şöyle nasıl diyeyim size 125 gram tereyağımızı erittim ve bir çay bardağı da sıvı yağla birlikte bunu açtıktan sonra tek tek göreceksiniz aşama aşama. Yağımızı da bir yandan hazır edelim. Açtıktan sonra süreceğiz ara katlarına. Kolay açılacak şimdi dinlendiği için hanımlar. Şöyle ufak servis tabağı büyüklüğü kadar açıp kenarıya koyacağım. Hepsini tek tek. Evet, unumuzla açmaya devam edelim. Açabildiğimiz kadar, servis büyük tabası kadar. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi çok kolay açılıyor. Şimdi bunu kenarıya koyacağız. İkinci bezemize geçiyoruz. Evet hanımlar, şimdi hamurumuzu gördüğünüz gibi kolay açılıyor. Dediğim gibi en az şöyle bir saat kadar dinlendirdim. Beklettim. Üstü kapalı bir şekilde. Hatta poşet örttüm üzerine. Evet, bunu da güzelce kenarıya alalım. Böyle bekleteceğiz. Çünkü aşama aşama dediğim gibi böreğimizi güzel yapmak istiyorsak, evet gördüğünüz gibi hamurumuz çok güzel oldu. Elastik bir biçimde yoğurmamız çok önemli. Yoğurmamızı en az şöyle bir 10 dakika, fazla değil 10 dakika kadar şöyle güzelce hasıllayarak yoğurursak daha bir güzel oluyor hanımlar. Evet, şimdi açmamıza devam ediyoruz. Yakından çekim yapıyorum hanımlar, siz de görün istiyorum. Evet, son bezemizi de açalım.
Bunu da kenarıya koyacağız. Şimdi açtığımız bezeyi tekraren masamıza alıyoruz. İlk başta açtığımızı. Onları oradan kaldırıyorum. Kendime yer açıyorum. Çünkü oklavamla büyüteceğim. Şöyle bir tepsimiz var. İçerisine ne yapıyoruz? Bu açtığımız yufkamızı altını yağlayarak tepsimize koyuyoruz. Bunu da üzerine tekrar yağ serpiyoruz. Tereyağla sıvı yağ karışımımız. Her tarafına gelecek şekilde sürelim. Sürdükten sonra ikinci açtığımız yufkamızı da büyüterek tekrar üzerine koyuyoruz. Bunu da aynı şekilde tepsimizin üzerindeki yufkanın üzerine seriyoruz. Bunu da yağlayacağız. 4 katını da böyle yapacağız hanımlar. Evet, her tarafına gelmesi lazım. Çünkü bunları aldığımız zaman bu yağımızı sürmezsek bol bir şekilde yapışır hanımlar. Ne yapacağız? Yağımızı vuracağız. Aldığımız zaman yapışmayacak. Kolay bir şekilde kat kat çıkacaklar. Evet, üçüncü bezemizi de açmıştık. Yufkamızı büyüttük. Üzerine tekrar serdik. Bunu da aynen yağlayacağız. Elimizde açacağımız için son aşamasında oklava kullanmayacağız. Bu da son yufkamız. Bunu da büyütelim. Gördüğünüz gibi hanımlar kolay açılıyor. Bekletmemiz gerekiyor. Özelliği bu. Bekleyen yufkalarımız daha güzel olacak. Evet, son yufkamızın da üzerine yağımızı seriyoruz. Her tarafına gelecek şekilde yağlayacağız. Bunu en az şöyle diyeyim sizlere bir 3 saat kadar bekletelim hanımlar. Evet, 3 saat beklemiş olan yufkalarımızı güzelce ne görüyorsunuz, çok harika dinlendi, kabarmışlar. Tepsimizi yağladık. İç harcımız hazır. Sofrada yaptım ben bunu, yerde yaptım. Güzelce ne çekiştiriyoruz her tarafını. Yırtılması önemli değil. İçerisinde kalacak ama inceltmeye çalışalım güzelce. Soframızın büyüklüğü kadar oldu, gördüğünüz gibi bayağı büyüdü. Daha çok büyüme şeyi var da sofranın büyüklüğüne göre anca yapabildim hanımlar. Gördüğünüz gibi yufkamızı ikiye kestim. Arasına sarıyorum harcımızı. Şöyle güzelce rulo yaparak çekiştiriyoruz. Yaparken de yine kalın olan yerlerini tekrar çekiştirerek yapalım. Evet, güzelce ne yapıyoruz? Uzatıyoruz. İkinci yarı olan yufkamıza geçtik. Açmış olduğumuz çok güzel oldu. Yağlı olduğu için kendi kendine açılmaya başladı. Evet hanımlar, inceltebildiğimiz kadar incelterek gördüğünüz gibi bu şekilde saralım.
Çok da güzel oluyor. Lezzeti de çok güzel oluyor. Harika kulade oldu. Evet, büyütmeye çalışalım. Gördüğünüz gibi açıldıkça açılıyor. Dediğim gibi soframdan da büyük oldu yufkalar. Şöyle güzelce kenarlarına çekiştirerek yapalım. Çok sıkı da yapmayalım ki güzel rahat pişsin. Evet. Şimdi öteki yufkamızı da elimizle açıyoruz. Çekiştirelim. Açılsın, yırtılsın, sorun değil. Sonuçta yağlı bir hamur. Yapışmayacak hiçbir tarafı birbirine. Katları da çok belirgin olacak, göreceksiniz. Esneterek ne yapıyoruz? Çekiştiriyoruz. Şöyle salladığımız zaman kabarcıklar altına doluyor. Hava dolduğu için de daha bir güzel açılıyor. Evet, sofranın kenarlarını dolanarak yapıyorum. Çünkü her tarafını yapmam gerekiyor. Çekiştirelim her tarafını. Açabildiğimiz kadar açıyoruz. Şimdi bunu da aynen ikiye keseceğim. Böyle katlayalım. Yırtılsın, hiç sorun değil. Evet, iç malzememizin ne yaptık? Patatesimizin suyunu sıktık. Sıkmasaydık bu aşamada yaptığımız zaman rulo yapamazdık. Çünkü ıslak sulu olurdu. Yırtılma özelliği olurdu. O zaman da hamur birbirine iyice karışırdı, olmazdı. O yüzden patatesimizi ne yapmamız gerekiyor? Sıkmamız gerekiyor. Suyunu almamız gerekiyor. O nişastalı suyunu. Evet, bunu da kenarlarını böyle yaparak, kapatarak yapıyoruz. Gördüğünüz gibi açabildiğimiz kadar açalım. Evet, bunu da kenarlarını güzelce ayarlayarak tepsimize sığdıralım. Şöyle 4 bezeden şöyle büyük tepsi boyuyla tam çıktı hanımlar. Şimdi bu tepsimizi ben akşam beklettim. Siz de aynı yapabilirsiniz. Sabahleyin fırına verdim. Yumurtasını sürdüm. Güzelce üzerine. Bu şekilde yapıp dolaba koyup kaldırabilirsiniz. Misafirleriniz geldiği zaman hemen hazır çıkartıp pişirebilirsiniz hanımlar. Yağını sürüp de dolaba koyacaksınız. Aynen böyle bu şekilde. Yumurtasını sürmeden koyun. Evet hanımlar, fırınımızda pişirdik. En az şöyle bir saat kadar fırında ağır ağır 180 derecede pişirdim. Çok güzel nar gibi kızardı. Çıtır çıtır oldu. Katları da çok güzel belirgin bir şekilde. Evet hanımlar, inşallah bir dahaki tarifimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.